Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bir tane sürpriz karşınızdayız. Hadi gidelim bakalım neymiş.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Defne'yi böyle giyindirdik. Bir de bugün 31 Mart ama Defne'nin size bir sürprizi var. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi Defne. Ne kadar sürpriz görünmesin.
Evet.
Aslında yarın 1 Nisan. Ona rağmen şimdi dışarıda size kocaman bir sürpriz.
Çok güzel.
Bakın arkadaşlar. Bugün 31 Mart ve her yer bu şekilde kar yağdı. Sanırsınız ki Ocak ayındayız. Hadi bakalım Defne.
Bizim beğendiniz mi? Çok güzel.
Evet, nereye gidebiliriz oyun için? Ben aslında bir fikrim var.
Ne?
Nereye gitsek? Dur şimdi. Arkadaşlar nereye gideceğimizi düşünüyoruz. Şimdi böyle karda oynayıp. Aslında biz şuraya gidecektik araziye ama oraya tırları park etmişler. Nereye gitsek? Parka gitsek mi acaba?
Olur.
Hadi gel. Gerçekten bahar havası gibi ama kar yağıyor. Çok soğuk bir hava yok ama çok güzel bir kar yağışı var arkadaşlar. <laughs>
Yapamam. Yapma. Anne. Üstüm
<laughs> Hadi gel.
ıslandı.
Ay, ağaçlara bakın arkadaşlar.
Tam çam ağacı gibi.
Evet.
Arkadaşlar isterseniz geyik gibi bunlar.
Ne gibi anne?
Geyik gibi.
Evet, geyik boynuzu gibi arkadaşlar. Doğru söylüyor. Hadi yürü annişkom.
Evet. Baba hızlı geç.
Şu güzelliğe bakın ya. Ne kadar güzel. Defnoş. Üstüne kar yağdı. <laughs> Çok mu yağdı üstüne kar? Hadi gel temizleyelim aşkım.
Temizlemeye de gerek yok. Ben zaten temizlerim.
Ne yapacaksın anneciğim?
Evet. Ben yiyeceğim.
Yiyecek misin?
Evet.
<laughs> Defne nasıl?
Tamam.
Yeter bence. Hasta olursun, yeter anneciğim. Hadi. Evet arkadaşlar, biz kar oynamak için parka geldik. Çünkü evin yanlarında kar oynayacak bir yer bulamadık, değil mi Defne?
Evet.
Ay çok güzel görünmüyor mu Defne?
Ne?
Park çok güzel görünmüyor mu?
Çok güzel görünüyor.
Şşş, sakin olun şimdi siz. <laughs> <laughs> Kartopu oynamaya gelmemiş miydin? Al sana kartopu, al sana kartopu, al sana kartopu, al.
Attım mı ki ben sana?
Sen de bana at. <laughs> Anneciğim. Yeter, çok yaklaşma ya. <laughs> Oo, ıslattın beni. Bak beni sinirlendirme, seni şu kara gömerim. Defne hadi gel bebeklerini de oynatalım karda. Şuraya gidelim.
Burada salıncakla sallatalım.
Aa, çok üşümüştür kesin o. <laughs> Ben de bebekini sallayayım.
Ben de arkadan sallayayım.
Benim daha iyi bir fikrim var. Hadi gel şu karda bebeklerimizi gömelim. Al bak oraya gömebilirsin.
Nereye?
Oraya.
Buraya mı?
Defne.
Ne oldu?
Bebeğin nerede?
Aa, kayboldu.
Ama nasıl bulacağız şimdi?
Bunun içinde mi acaba? Açalım.
Bak bakayım. Aa evet içinde. Çıkar hemen, çıkar, çok üşüdü. Annesi çıkar onu hemen. Elinle tutsana annesi.
Evet, tutamıyorum.
Islandı mı ellerin?
Aa arkadaşlar çok güzel.
Evet çok eğlenceli değil mi? Aa izi çıkmıştır.
Çok güzel.
Bak ne yap biliyor musun? Ellerini kollarını aç, şu boşluğa at bakalım izi çıkacak mı?
Aa, açamıyorum.
Ver bana ver. Bakalım izi çıkacak mı Defne? Hop hop. Kaldırıyorum. Evet çıktı.
Ben izini gömeyim. Açayım bari kayları.
Dur bakalım bebişini diğerinin yanına koyup geliyorum. Bunlar burada salıncakta oynasınlar. Biz de anne kız oynayalım, ne dersin?
Alayım.
Ya.
Dur elin izini yapayım. Ay,
Evet. Daha çok pati gibi olmuş seninkiler.
<laughs> Kaçma. Kaçma. <laughs> Yakaladım. Defne, buralarda sular var. Gömülürsün sulara. Şimdi görürsün sen.
Hayır anne.
Şimdi görürsün. Şimdi görürsün sen.
Ne yapıyorsun sana?
Kaçma. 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 Yakaladım. Defne, nereye gidiyorsun?
Yapma.
Tamam, atmayacağım anneciğim. Zaten ellerim çok üşüdü.
Hadi bebekle kayacaksan kaydayalım.
Hadi şeyde unuttun, salıncakta getir.
Biz yok yapsın dedim. Şey nerede acaba?
O izleri bulamazsın anneciğim, çok kar yağmış. Hadi getir bakalım. Bak nasıl ses çıkıyor. Kardan. <laughs> Gırt gırt yapıyor değil mi?
Evet. Vallahi kar yağdı.
Defne de daha arkadaşlar bu sabah kar yoktu biz uyandığımızda aslında. Hava bozuktu. Defne de kar spreyiyle oyun oynamıştı balkonda değil mi Defne?
Evet. Çok attım da çok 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 bitti. Sıkamam. Gözüme sıktım. Sirlik yıkadık. Geçti. Şimdi baba.
Evet arkadaşlar, sabah balkonda kar spreyiyle oynadı. Defne gözüne sıkmış, bir geldi anne gözüm yanıyor diye. Yıkadık yüzünü. O kadar çok istemiş ki gerçekten Defne oynadıktan bir yarım saat bir saat sonra kar başladı.
La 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 la.
Hadi bir tanesini de bana ver. Bunu ben alayım. Hadi rica ederim aşkım. Küçük kaplancığı ben aldım. Onun adı ne bebeğinin?
Adel bebek koydum.
Adel. İsmi Adel mi?
Adel. Evet.
Bebeğin ismini Adel koymuş arkadaşlar. Hadi bakalım. Hangi kaydıraktan kaydıracaksın? Huh. Hadi ben de kaydırıyorum.
Al.
<laughs> Kaydılar.
Evet.
Kar tepesi olmuş orada.
Evet.
Anneciğim orası su dolmuş, oraya gitme bence. Ama bak köprüye çıkabilirsin. Merdivenlerden.
Şu gidelim mi?
Gidelim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar biz gerçekten üşüdük, gidiyoruz o yüzden.
Sana ben
Hadi.
bay bay.
Arkadaşlar bir hoşça kal de anneciğim. Evet Defne robot oldu arkadaşlar çünkü dondu şu anda. O yüzden videoya bugün ben veda ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Sizi çok seviyorum. Bir taneliyim.
<laughs> Bir daha söyle bakayım nasıl söylüyorsun?
Sizi bir taneliyim. Çok seviyorum. Ben canlandım. Ne oldu bana?
Canlandın mı geri? Biraz önce donmuştun anneciğim. Ay yine dondun. Ay anneciğim kendine gel, ne oluyor sana?
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
<laughs>